İsimlerden önce gelerek onların anlamlarını sayı, renk, durum, hareket, biçim, yer, işaret ve soru yönlerinden tamamlayan, onları niteleyen ve belirten kelime ve kelime gruplarına sıfat denir. Örneğin kitap ismi önüne 3 kitap, 5 kitap, kitapların miktarını belirttiği için burada 3 ve 5 biraz sıfattır çocuklar. Yani ön addır. Örneğin yeşil kitap. Kitap isimdir. Kitap isminin önüne gelen yeşil sıfattır çocuklar. Kitabın hangi renkte olduğunu niteliyor. Bu amca. Amca isminin önüne gelen bu amcayı işaret ediyor. Bu kelimesi bir sıfattır çocuklar. Taze ekmek derken ekmek ismini biçim yönünden belirtiyor çocuklar taze kelimesi. Dolayısıyla taze kelimesi ekmek kelimesinin önüne geldiği için ve durum yönünden özelliğini belirttiği için sıfattır çocuklar. Üçgen çadır. Çadır isimdir. Çadırın önüne gelen üçgen kelimesi çadırın biçimini belirtmektedir. Bu durumda çadır kelimesi de sıfattır çocuklar.